Evet sevgili dostlar, Karanlık Dosya'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere geçmişte yaşamış olan çizgi filmden ibaret olmayan Dalton kardeşlerin kanlı tarihini anlatacağım. Onları hepimiz tanıyoruz. Dalton kardeşler, Red Kit'in baş belaları. Ama aslında bu dört kardeşin çizgi filmde göründüğü kadar komik olmadığını biliyor muyuz? Bugün sizlere gerçek Dalton çetenin, yani tarihte yaşamış olan o korkunç kardeşlerin hikayesini anlatacağım. Dalton ailesi on beş çocuktan oluşuyordu. Evet, tam on beş. Aile büyük bir çiftlikte yaşıyordu. Babaları James Lewis Dalton, anneleri ise Adeline Lee. Kardeşlerden bazıları dürüst bir yaşam sürerken bazıları da tam anlamıyla Amerika tarihine geçen bir suç çetesine dönüştü. Great Bob ve Emmett Dalton. Bu üç kardeş aslında kanun adamıydı. Şerif yardımcısı olarak görev yapıyorlardı. Ancak düşük maaşları, tehlikeli iş koşulları ve yaşadıkları adaletsizlik onları kısa sürede yasa dışı yollara itti. İlk soygunlarını bir posta arabasını durdurarak yaptılar. Ardından Arkansas, Oklahoma ve Kansas civarında tam altı banka ve üç tren soygunu gerçekleştirdiler. Gittikçe daha cesur, daha pervasız, daha kana susamış hale geldiler. beş Ekim bin sekiz yüz doksan ikide Dalton çetesi Kansas'ta aynı anda iki bankayı soymaya kalkıştı. Kasaba halkı onları tanıdı, silahlarına sarıldı. on beş dakikalık silahlı çatışma sonucu Bob ve Great Dalton olay yerinde öldürüldü. Emmett ise yirmi üç kurşunla hayatta kaldı ama yakalandı. Kasaba meydanı adeta bir savaş alanına dönmüştü. Emmett Dalton ömür boyu hapse mahkum edildi. Fakat iyi halden on beş yıl sonra serbest bırakıldı. Suçtan uzak durdu, kitap yazdı. Hatta Hollywood'da film danışmanı oldu. Çeteden sağ kurtulan tek kardeşti. Red Kit çizgi filminde Dalton kardeşler tam tersine beceriksiz, komik ve saf karakterlerdir. Bu versiyon gerçek Daltonların aksine şiddetsiz, eğlenceli ve çocuklara uygun hale getirilmiş bir kurguya dayanır. Gerçekte ise bu adamlar ölümcül ve acımasız haydutlardı. Gerçek ile çizgi film ne kadar farklı olduğunu gördünüz mü? Tarihin tozlu raflarında yatan bu hikayeler zamanla masala dönüşüyor. Ama unutmayın, masalların arkasında genelde karanlık bir gerçeklik yatar. Sizce bugün anlatılan diğer karakterlerin hangisi gerçekten yaşadı? Yorumlarda buluşalım.